Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Jose Mourinho ne yapmak istiyor buna dair düşüncelerimi belirteceğim bir video çekmeye karar verdim. Bildiğiniz gibi yılbaşı arasından sonra Fenerbahçe üç beş ikili bir sisteme döndü. Şu ana kadar bir puan kaybı yaşamamasına rağmen bence bu sistem Fenerbahçe kadrosunun iyi olmasına rağmen Fenerbahçe kadrosunda büyük bir defoları gösteriyor ve bence Fenerbahçe sistemine karşı hiç uygun olmadığını düşündüğüm bir oyun sistemi ve gerçekten sert ve hızlı bir takımlara karşı Fenerbahçe mücadele edeceği her maçta çok büyük sıkıntılar yaşayabilir. Şimdi mesela Jose Mourinho takımın başına geldiğinde Jose Mourinho'dan istenenler neydi? Ya bu takım zaten iyi bir takım, iyi bir kadro var ve iyi bir oyun oynuyor. Sizin tecrübeniz, bilgi birikiminizle birlikte bu takımın yapacağı bir iki hamleyle e, daha iyi yerlere gelecek ve biz bu sezon şampiyon olacağız tarzı bir düşünceyle Jose Mourinho'yu takımın başına getirdiler. Ama bakıyorsunuz geçen sezonla bu sezon arasında siyahla beyaz kadar fark var. Geçen sezon performans veren futbolcuların e, performansı bu sezon yerlerde. E, gerçekten burada e, Jose Mourinho'yu getirdiklerine bence yönetiminde ben pişman olduğunu düşünüyorum ki Jose Mourinho ne istediyse de yapılmış bir e, yönetim var yani. Şimdi düşünsenize İsmail Kartal devam etmiş olsaydı e, şimdi Jose Mourinho'nun yıllık on iki milyon avro civarında bir maaşı var. Şimdi İsmail Kartal benim düşüncem en fazla bir veya bir buçuk milyon euro bir e, maaş alacaktı. Oradan ekstradan e, yıllık on milyon avro bir avantaja geçecektiniz. Jose Mourinho'nun getirdiği maliyetli futbolcular var. İşte En-Nesyri olsun, Saint-Maximin olsun. Çağlar Söyüncü kiralıktı, bonservisi alındı. Abramat mesela maliyetli bir futbolcu. Yani İsmail Kartal'la devam edilmiş olsa ve bu yola İsmail Kartal'la devam edilmiş olsa, hocam evet biz geçen sezon iyi bir temel inşa ettik. Bunun üstüne eksik olan yerlerimizi iyice bir inceleyelim, araştıralım ve eksik olan yerlerimize e, rötuşumuzu yapalım ve biz bu sezon şampiyonluğun en büyük adayı olabiliriz demiş olsaydılar bence şampiyonluk adına daha umut verici bir şey olabilirdi. Ama sıkıntı neydi? E, seçim vardı ve Aziz Yıldırım e, gümbür gümbür geliyordu ve Jose Mourinho'yu getireceğim deyince ne yazık ki İsmail Kartal'a e, tekrardan bir haksızlık yapılmış oldu. Yani Jose Mourinho geçen sezonda bu sezonu kıyaslasın ya dört beş maç izlesin. Ya bu, bu takım geçen sezon futbolcuları böyle performans veriyordu. Biz bu sezon niye bu kadar kötü bir performans veriyoruz? Veyahut da niye böyle e, tuhaf tuhaf sistem arayışlarına giriyor? Anlamış değilim. Yapması gereken futbolcular arasındaki mesafeyi kısa tutmak. Geçen sezonki e, oynanan oyunun üstüne biraz daha ilave yapmak ve koltuğun arkasına yaslanıp takımı izlemesidir. Ki yani Fenerbahçe mesela geçen sezondan bu sezona e, neyi eksik diye soracak olursanız mesela Ferdi Kadıoğlu gitti. Oraya iyi bir sol bek alınabilirdi. Oosterwolde vardı. Sakatlandı. E, belki alternatif bir futbolcu alınabilirdi. İsmail'in alternatifi olarak Abramat geldi. Kötü bir tercih değil. Dzeko ve En-Nesyri geldi. Sol, sol açıkta Saint-Maximin'in yerine daha e, kreatif bir futbolcu da alınabilirdi. Veyahut da Tadic orada devam edip de İrfan Can Kahveci de sağ açıkta tekrardan oynayabilirdi. İşte böyle çözüm beklenirken şu anda Fenerbahçe gerçekten çok tuhaf sistem arayışına girmiş. Ee, Yani hızlı ve sert takımlara karşı çok büyük sıkıntılar çekilebilecek bir e, oyun sistemi. Bunu oturtmak için oturtmak da öyle üç günde beş günde olabilecek bir durum değil. E, oturtsanız bile buna uygun elinizde bir kadro e, ne yazık ki yok. E, buna uygun transferler yapmış olsanız gerçek, gerçekten bu sefer sırf bu oyun sistemi için Fenerbahçe'nin bütçesine yazık değil mi diyorum ki mesela benim düşüncem iyi bir teknik direktör kime denir? Elindeki kadroyu en iyi oyun sistemini çıkaran, ona uygun oyunu oynatan teknik direktöre denir. Şimdi mesela Jose Mourinho üç beş ikiye göre transferler yapacaksa gerçekten e, Fenerbahçe'nin bütçesine ben yazıktır diye düşünüyorum. Benim düşüncem e, Jose Mourinho ile bu işin olacağına ben inanmıyorum. Yani bu sistemde çok zor. Jose Mourinho'nun futbola dair bakışıyla da bu işin olacağını ben düşünmüyorum. Taraftarla Jose Mourinho arasındaki her hafta e, elektrik de gittikçe e, sönmeye başladı. Birbirlerinden uzaklaşmaya başladılar ve mesela benim dikkatimi çeken bir konu daha var. E, Rıdvan Dilmen mesela Pereira üçlü sistem oynattığında çok ağır eleştiriler yapıyordu. İşte Fenerbahçe e, takımı bu sisteme karşı e, uygun bir kadrosu yok diyordu. Ama dün Adana Demirspor maçından sonra bakıyorum Rıdvan Dilmen üç beş ikili bir sistemi savunmaya ve bunun Fenerbahçe'ye daha uygun olduğunu düşünüyorum tarzı. Jose Mourinho ile Fenerbahçe iyi bir çıkışa geçiyor tarzı açıklamalar yaptı. Ben gerçekten kulaklarıma inanamadım. Ee, bakalım zaman kim haklı gösterecek. Ben dediğim gibi Jose Mourinho bence Fenerbahçe'ye devam ettiği sürece e, bu gidiş iyiye gidecek gibi durmuyor. Bakalım zaman kim haklı gösterecek. Tekrardan farklı videolarla karşınızda olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.